Gel.
Şunu ha götür yıkanacak da. Bir oğlana.
Oğla ver, oğla ver. O Eren oğlanın ağzına ver.
Bak babana.
<laughs>
Layda. Ben
Getirme.
Al.
Kaçma, kaçma.
Baba verme hadi.
Ha.
Gel.
Ha.
Gel. Süt arabası geliyor.
Gel, gel.
Gel lan.
Attınız mı hepiniz?
Evet.
Gel. Gel.
Eren, Eren basma çamura, gel oğlum. Gel oğlum gel.
Gel, gel arabaya bak.
Gel. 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 Gel bırak geç. Gel Eren gelsin yanıma oğlum. Gel.
Bana ver. Bana ver.
<laughs>
Gel. Gel.
Gel oğlum geldi.
Ben de ver.
Eren ne yapıyor bunlar? Acıkmış mı? Eren.
Ah, şunu atayım.
Eren bunlar ne?
Peki.
Baba bir tanesini götürelim mi?
Arabayla mı?
Götürelim.
Aşağı, aşağıdan istersen.
<laughs>
Tanrı.
Süt mü içecek? Aman dur Eren içirecek, dur şimdi dur. Eren içirsin.
<laughs>
Eren bunların ismi ne biliyor musun?
İsmi de var.
Koyun.
Koyun değil, oğlak bunlar.
Allah.
Ben şunu aşağıda benim de orada bak.
Keçi var ya keçi. Gel Eren gel. Eren gel. Eren gel. Gitmesin gel. Kovalama gel.
Gel gel gel.
İsimleri bile var. Gelin bunların. Biri Michael, biri Fadim, biri Tuğba.
E... <laughs> Gidiyorlar ama.
<laughs> Sütü dökecek.
Bir. E, emecek mi de?
Emdirecek.
Gel Eren. Gel karnını doyuralım. Eren gel.
Bak bak bu yana bak.
Bak bak bak.
Dur, ben bir çekeyim. Michael bu.
Bu yanığa benziyor.
Verme.
Bu erkek ya ha.
Gözleri güzelmiş ama. Ver Eren, Eren ver.
Ay eh.
Ver elini. Ver elini. Elini ver. He.
İki elinle tut.
He. Tut elini, elini, elini tut. <laughs>
Ama ha, ne de öbürünü tut da birini belli birini emdirsin. Belli birini
Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Bak şöyle tut. Bak şöyle tut. Gördün mü? Bak, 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 bak.
Ver.
Bak.
Ben şuna bir
Tut. Böyle tut.